Arkadaşlar şimdi devam edebiliriz kanalımıza. Şimdi ben çınar ağaçları eskiden yoktu burada arkadaşlar. Yani oyun değiştikçe geldiler yani çınar ağaçları. Kökler de eskiden görünmüyordu ama şimdi görünüyor. Taşlar da var, şöyle yürüme taşları. Arkade oyunları da var arkadaşlar. Arkade oyunlarını hiç sevmiyorum ben arkadaşlar. Çünkü böyle karanlık oluyor bazen. O yüzden. Arkadaşlar sizinle beraber Kar Vadisi'ne girdiğimizde bu gerçekten koca çok harika bir altın ayı oluyor. Size göstereyim şimdi. Arkadaşlar bakın. Çok harika bir altın ayı oldu. Demiştim size arkadaşlar, böyle bir şey olabiliyor. Ve kaplumbağa kabuğumuz da var arkadaşlar şu an. Arkadaşlar şimdi sizinle beraber koca eve gireceğiz. Şimdi size dev sıçan nasıl öldüğünü göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size nasıl öldürüldüğünü size gösterebilirim. Bu sıçanların da. Bir kere vuruyorsunuz ölüyor. Fakat dev sıçana vurdu. Dın dın dın. Bu sıçan çok harika. Bu sıçanların dişleri çürümüş arkadaşlar bu arada. Sıçan türleri böyle oluyor mu bilmiyorum arkadaşlar henüz. Hiç babama sormadım da. Babama hiç sormuyorum arkadaşlar. O yüzden hiç bilmiyorum sıçanların nasıl olduğunu. Şimdi kola dokununca bu kapak açılacak. Biz de onun içine düşeceğiz. O da bir tuzak olur. Yani o sıçanı yenmemiz gerekecek. Arkadaşlar eskiden ben hiçbir canavar yenemiyordum bu oyunda ama artık babam beni ustalaştırdığı için nasıl yapıldığını biliyorum ve çok harika da oynuyorum. Ve 780 tane de param vardı toplam.
Arkadaşlar deneme konu 17.016 geldi. Şimdi bunu kötü biri bilim insanı onu kötüleştirmiş ve iğnelerle aşılanmış, sonra kötü bir sıçan olmuş arkadaşlar. Ama eskiden böyle değildi. Yani size söyleyeyim. İğneli, kırmızı gözlü değildi. Böyle de hareketler yapmazdı hiç. Arkadaşlar bir tane vurduk. İki tane daha vurmamız gerekiyor ki bu sıçanı öldürebilelim. Öldüğünde de bir duman çıkıyor. Bunu yenmek de ben çok harikayım arkadaşlar. Eskiden hiç yenemiyordum ama onda bir anda yenmeye başladım. Yetişemedi arkadaşlar bize arkadan döndüğü için. Vurdum arkadaşlar, çok sinirlendi. Şimdi daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı oldu. Arkadaşlar şu canı almam gerekiyor. Şimdi bir kuyruk, iki kuyruk, üç kuyruk, dört kuyruk, beş kuyruk. Ha yokmuş beş kuyruk. Bir kuyruk, iki kuyruk, üç kuyruk, dört kuyruk. Hadi ama iki el yapacak arkadaşlar. Sonradan kendi dişleyecek. Yetişemedi yine arkadaşlar. Eli çünkü uzadı, sonra geri çıkar. Geri yerine götürdü. O yüzden de yapamadı öyle bir şey. Yani bize vuramadı. Öldürdüm arkadaşlar şimdi onu. Demiştim arkadaşlar, dev dumanlar çıktı. Onunla uğraştığın için çok teşekkür ederim. O tehlikeli ve görülmez biriydi. Benim aksime değil mi? Bir şeyi itiraf etmeliyim. Morba olayından önce bir gece biri evime girdi ve Kendal ile ilgili bazı çalışmalarımı çaldı. Yüzünü görmedim ama tam bir ayıydı. Tüm bu çılgınlığın arkasında arıların olduğundan emin değilim. Bence birileri onlara tuzak kurdu. Kovana gitmesin. Eminim gerçek bizi orada bekliyordur. Arkadaşlar dün başka bir kanalımda dediğim gibi hiç oraya gitmek istemiyorum ve gitmeyeceğim. O yüzden Kovana gitmiyorum ve o ayrıca bizim erkek kardeşimiz Baren. Yok, bizim adımız Baren ya. Çok kızdı ve bir gün kötüleştiği için <sighs> bize tuzakları kuran oydu. Ben onu yenebiliyorum arkadaşlar. Sıçan da o zaten kötüleştirdi. Diğer tüm dev hayvan, kaplumbağa golemi, deneme konunu 17.016 o kötüleştirdi hepsini, bütün canavarlar. Koca ayı, başka arı kraliçeyi, işte bunlar. Arkadaşlar şimdi başlangıca geri dönüyorum. Ben bir bakayım görev açılmış mı diye yeni görev. Yoksa yaparız arkadaşlar o görevi. Arkadaşlar o görevi yapmak çok kolay. Arkadaşlar şimdi şuraya atlayın. Atlayın arkadaşlar. Sonra devrilmiş çam ağacı. Sonra buradan o kayaya, sonra eve atlayabilirsiniz. O mavi aylara dokununca aktifleşir. Arkadaşlar şimdi kayanın üstündeyim. Şimdi çam ağacına gitmem gerekiyor. Arkadaşlar çam ağacına gittim. Arkadaşlar şimdi igluların üzerinde ölmeden ilerleyeceğiz. Şimdi buradan buraya, buradan buraya, buradan oraya. Şimdi arkadaşlar görevimizi tamamladık. Bir dahaki kanalda görüşürüz.